Sayıştay raporlarını incelemeye devam ediyoruz. TOKİ vatandaştan alacağı olunca şahin kesilmiş ama konu A K P'li belediyelerin borcu olunca bildiğiniz kuzu olmuş. Bunu Uşak, Trabzon, Ortahisar, Kars, İstanbul Fatih, İstanbul Esenler ve Ağrı Belediyesi TOKİ'den aldıkları taşınmazların taksitlerini ödeyemeyerek toplamda seksen bir milyonluk borç taktığını Sayıştay raporlarında inceledik. Öyle ki TOKİ'ye borcu olan belediyeler arasında bir dönem TOKİ başkanlığı da yapan ve iki bin on dokuz yılında A K P'den belediye başkanı seçilen İstanbul Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan ve ismi uzun süre İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için geçen iki bin dokuzdan beri Esenler Belediye Başkanı olan Tevfik Göksu da var. Bir vatandaşımız TOKİ'den ev aldığında ekonomik sıkıntılardan dolayı borcunu ödemediğinde temerrüye düşüp hemen haciz ediliyor. Fakat konu A K P'li belediyeler olunca onlara kıyak geçilmiş. Raporlarda inceledik. Cumhuriyet Halk Partili hiçbir belediyenin borcu yok. Çünkü borçlarını zamanında ödemişler. Bunun anlamı şu: TOKİ ya C H P'li belediyelere arsa ve konut satmamış ya da Cumhuriyet Halk Partili belediyeler borçlarını zamanında ödemişler. TOKİ tam bir kayırmacılık yapmış. Vatandaştan olan alacağına şahin kesilmiş, TOKİ A K P'li belediyelere kuzu olmuş. iki bin yirmi iki Sayıştay raporlarına yansıyan tespitlere göre A K P'li belediye başkanları tarafından yönetilen Uşak, Trabzon, Ortahisar, Kars, İstanbul Fatih, İstanbul Esenler ve Ağrı belediyelerinin TOKİ tarafından satışa çıkartılan iş yeri, konut arsaları satın almışlar ancak taksitlerini ödememişler. Tek tek açıklamak gerekirse Uşak Belediyesi otuz üç milyon beş yüz bin T L bedelle doksan altı adet iş yerini iki bin on yedi yılında yüz yirmi ay vadeyle TOKİ'den satın almış. Ancak iki bin yirmi iki yılı itibariyle üç milyon yedi yüz elli dokuz bin beş yüz kırk üç T L tutarında ulaşılan yirmi yedi taksidini ödememiş. Trabzon Ortahisar Belediyesi iki bin on beş yılında altmış milyon altmış yedi bin T L bedelle satın aldığı yirmi bir bin sekiz yüz on sekiz metrekare yüz ölçümlü taşınmazların elli dört taksitini maalesef ödememiş. Ödemediği taksitlerin tutarı elli dokuz milyon altı yüz dört bin T L'yi bulmuş. Evet, Kars Belediyesi iki bin on yılında kırk dört bin dokuz yüz kırk altı metrekare yüz ölçümlü taşınmazı on yıl vadeli satın almış. Ancak beş yüz otuz bin altı yüz on iki T L tutarına ulaşan beş taksitini ödememiş. TOKİ eski başkanı Mehmet Ergün Turan Başında olduğu İstanbul Fatih Belediyesi yüz sekiz adet konutu yirmi sekiz milyon yedi yüz altmış bin T L bedelle dokuz yıl vadeli olarak satın almış. Ancak on bir milyon altı yüz seksen altı bin T L tutarına ulaşan beş taksidini ödememiş. Kamuoyunun yakından tanıdığı Tevfik Göksu, on beş yıldır başkanlığını yaptığı İstanbul Esenler Belediyesi beş yüz on dokuz bin dört yüz seksen T L bedel üzerinden kırk yedi adet konutu iki bin on iki yılında satın almış. Bu satıştan kaynaklı olarak TOKİ'ye olan dört milyon üç yüz seksen iki bin T L tutarındaki borcunu ödememiş. Ağrı'dan belediye başkanı seçilen, sonrasında milletvekili için istifa eden Ağrı Belediyesi Savcı Sayan döneminde on dört bin metrekare yüz ölçümlü taşınmazları iki bin on dokuz yılında toplam yirmi dokuz milyon beş yüz otuz iki bin T L'ye satın almış, bir milyon yüz seksen dört bin T L'ye ulaşan yirmi üç taksidini ödememiş. Tesadüf müdür yoksa TOKİ arsa ve konut satışlarını sadece A K P'li belediyeler mi yapmaktadır bilmiyoruz. Ancak bu saydığım beş A K P'li belediyenin iki bin yirmi iki yılı itibariyle TOKİ'ye olan borçları seksen bir milyon T L'yi geçmiş. Ortahisar Belediyesi elli dört taksidi ödememesine rağmen şimdiye kadar hiçbir işlem yapılmamış. TOKİ bu belediyelere ne zaman taksit yapılacak? Bunların taksitlerini ne zaman tahsil edecek? Bunu merak ediyoruz. Bahse konu belediyeler bu seçimlerde C H P'ye geçerse ertesi gün kapıya dayanacak mı? Bunu da takip edeceğiz. Bakalım nasıl bir yol izleyecek. TOKİ gariban vatandaşa ev yapsın diye kuruldu. Ancak A K P'li belediyelere bedavadan arsa ve konut satmak için kurulmadı diyoruz. Bu borçların akıbetini ve tahsilat sürecini KİT Komisyonu üyesi olarak sorgulayacağım ve halkımızın parası olan bu paraları takibini yapacağımın sözünü buradan da veriyorum.